Ali sen neler yaptın böyle?
Gel.
Bence konuyu kapatalım. Yani bu anın tadını çıkaralım, olur mu?
Sana anlatmam lazım. Sana anlatmalıyım ki öyle basit bir kıskançlık olarak aklında kalmasın. Ben hayatım boyunca biri beni sevsin istedim Selin. Annemle babamın arası o kadar karışıktı ki. Yani beni hiç sevdiler mi hatırlamıyorum bile. Sonra sen çıktın karşıma. Işıl ışıldın. Benim gözlerimi kamaştırdın. Yalnız benim değil. Sana bakan herkesin gözleri kamaştı. Ve sen de o herkesin içinden beni seçtin. O kadar mutluydum ki. Günün birinde bu yanımdaki ışıltıyı biri görecek. Fark edecek diye o kadar korktum ki. Gerçekten korktum ben. Biri fark edecek ve bu ışıltıyı elimden alacak. Şimdi o ışıltıya bakıyorum da onsuz yönümü kaybederim ben. Sensiz kaybolurum ben Selin.
Şapşal. Ben sen varsın diye ışıldıyorum. Anlasana mı? Ne yorucu bir gün değil mi?
Romantik ama değil mi?
Yo, hiç de değil.
Yalan söylüyorsun.
Ne yalan söyleyeceğim? Sıkıldım bile senden.
Sıkıldın.
Okey. Kalk gidiyoruz. Kalk kalk kalk. Gel bakalım. Sıkılmışmış.
Oo vallahi Ali Bey. Siz burada böyle şortunuzla oturun. Ben tabii bulamayayım, böyle gireyim. E de sen girme. <laughs> Ama ben böyle mutluyum biliyor musun?
Ve sen böyle çok güzelsin biliyor musun?
Ama biz manyağız. Ya yasak yazıyordu bu saatte.
Niye ya? Korkuyor musun Allah Allah?
Evet. Ben korkuyorum.
Niye biri gelir diye mi?
Biri gelmeyecek diye.
Ha benden korkuyorsun.
Ali, ben senin karşında çok çıplağım. Hiçbir şey saklayamıyorum ben senden.
Niye saklamak mı istiyorsun?
Yani evet. Bazen gizlenmek istiyorum. Böyle seni uzaktan izlemek.
Okey, uzaklaşırım. Özlersin ama.
Seni hayatta özlemem.
Beni buraya niye çağırdın Selin?
Yani yaşadığım her şeye tanıklık etmen hoşuma gidiyor.
Kıskanmam da.
Hı hı.
Biz hangi ara bu hale geldik ya?
Bilmiyorum. Ama nefretle başladı ya. Belki o yüzden bu kadar sağlamdır.
İyi ki varsın.
Olmaz.
Ne oluyor ya?
Ya bana öyle bir şey söyleyeceksin ki bu gecenin telafisi olacak ve ben seni affedeceğim.
Kızım ıslak zeminde iltifat olmaz.
Konuş.
Senin yanında olmak nefesini tutmak gibi bir şey. Nefes almaya korkuyor insan.
Ama nefes almazsan ölürsün.
Değer misin?
Değer miyim?
Her saniyesine.